E, merhabalar, bugün tablomuz üzerinde grup fonksiyonlarını uygulayacağız. E, ilk önce tablomuzu görmek istersek tablom, tablomuzdaki e, ürünler bu şekilde gördüğünüz gibi. E, şimdi grup fonksiyonlarını uygulamaya başlarsak ilk olarak uygulayacağımız grup fonksiyonu min fonksiyonudur. Min fonksiyonu e, içine bir argüman alır ve bu argümanın en düşük değerli olan ürünü bize döndürür. Şu şekil select diyorum. E, min e, alış fiyatı S e, şöyle alış fiyatı diyeyim, virgül min e, satış fiyatı, buna da S satış fiyat diyeyim. Nereden? From e, T B L ürünler tablomuzdan getir diyelim. Git dediğimiz zaman bakın alış fiyatı en düşük olan yedi buçuk, satış fiyatı en düşük olan on ikiymiş. Kontrol etmemiz gerekirse baktığımız zaman şurada alış fiyatına göre sıralama yaptığımız zaman en düşüğü yedi buçuk. Satış fiyatına göre sıralama yaptığımız zaman da en düşüğü on iki olduğunu görmekteyiz. Bir de min fonksiyonunun yanında bir de max fonksiyonu vardır. Max fonksiyonu da yine adı üzerine alacağı değer üzerine en büyük değeri döndüren e, fonksiyondur. Hemen deneyelim. Select yine diyeyim ki max alış fiyatı, buna S alış fiyat. Burada S yapısını kullanmamın sebebi tablonun ismi olarak direkt max alış fiyat gözüküyor. O yüzden direkt alış fiyat yapmak için virgül max e, satış fiyat S satış fiyat nereden? T B L ürünler e, tablomuzdan çeksin bu değerleri. Çektiği zaman alış fiyatı en yüksek olan otuzmuş. Satış fiyatı en yüksek olan elli dörtmüş. Yine kontrol etmemiz gerekirse baktığımız zaman alış fiyatı en yüksek olan bakın otuz, satış fiyatı en yüksek olan da burada elli dört. Yine sonuçlarımızı teyit ettik. Bir sonraki uygulayacağımız fonksiyon sum fonksiyonu. Sum fonksiyonu ise alınan argüman değeri hepsini topluyor. Yani bir örneğin satış fiyat e, argümanını verdik ve bütün satış fiyatlarını toplayarak bize döndürecek. Bir deneme yapalım hemen. From e, sum satış fiyat dedik. Şuna S toplam satış dersek nereden çeksin bunu? T B L ürünler e, tablomuzdan çektiği zaman e, bir hata aldık. Evet, yalnız bu select olacak. Select sum yaptığımız zaman baktığımız zaman toplam satış, yani bizim satış fiyatımızın bütün hepsinin toplamı yüz seksen altı nokta doksan e, yapıyormuş. Baktığımız zaman bu değerleri topladığımız zaman yüz seksen altı nokta doksan değeri yapıyormuş. Bunun için alış fiyatı için de aynısını yapabiliriz. Select E, sum alış fiyat as toplam alış from T B L ürünler e, tablosundan çek diyoruz verileri. Toplam alış miktarımız da yüz yedi imiş. E, bir sonraki şeyimiz e, fonksiyonumuz, e, grup fonksiyonlarımızdan e, average yani ortalama fonksiyonumuz. Diyelim ki select e, A V G olarak e, fonksiyonumuz başlıyor. E, diyoruz ki satış fiyatlarını, yani bütün satış fiyatlarını topla, sonra kaç tane satış fiyatı varsa ona böl, yani ortalamasını al. As ortalama ortalama from nereden çek? T B L ürünler e, tablomuzdan çek dediğimiz zaman, baktığımız zaman bütün satış fiyatlarını topluyor ve kaç tane satış fiyatı varsa bölüyor ve bunun ortalamasını bize A V G e, fonksiyonumuz, grup fonksiyonumuz bize döndürmekte. Bunun aynısını e, satış alış fiyatı için de yapalım. Select e, A V G alış fiyat as ortalama olarak gözüksün. From nereden çekecek? T B L ürünler e, tablomuzdan çekeceği zaman alış fiyatı ortalamamız da on yedi nokta seksen üç olarak bize gözükmekte. Şimdi biz e, bir e, karımızı öğrenmek istiyoruz. Bütün ürünler üzerinde karımızı öğrenmek istiyoruz. Diyorum ki ben e, select beni satış fiyatından alış fiyatını çıkar. Bunları parantez içine alalım. Çarpı stok miktarı. Burada ne olacak? Satıştan alış çıkaracak, kar elde edecek. Bütün ürünleri bu karla çarptığın zaman toplam karı verecek. Ama ben tek bir ürün üzerine istemiyorum. Diyorum ki bütün ürünlerin topla. Yani hangi fonksiyonu kullanacağız? Sum fonksiyonunu kullanacağız. Yani diyorum ki satıştan alış çıkar. Bunu stok miktarıyla çarp. Ve bu bütün ürünlerde bunu topla. Bize bunu as toplam kar olarak döndür. Bu değerleri nereden alsın? T B L ürünler tablosundan alsın. Gittiğimiz zaman bakın toplam kar yirmi dört bin yedi yüz otuz iki nokta elli olarak gözükmekte. Ne yaptı? Bütün ürünlerin karlarını topladı. Şimdi ise e, T B L personel tablomuzdan e, bulunan işçilerimizin işe giriş tarihinden şimdiki tarihe kadar geçen gün sayısı üç bin altı yüz ve üzeri ise bu çalışanlarımız bizim artık e, emekli sayılmaktadır. Bunun kontrolünü yapacağız. Bunun kontrolünü yaparken kullanacağımız yine grup fonksiyonlarımız var. Bu grup fonksiyonlarımız zaman fonksiyonlarımız. Ee, burada kullanacağımız iki tane fonksiyon var. Bir date diff, bir e, cur date. E, <clears throat> bunları göstermek istiyorum. Diyorum ki select bize ad, soyad ve geçen süreyi versin. Geçen süreyi de şu şekilde hesaplıyoruz. DateDiff yazıyorum ve cur date, şöyle söyleyeyim. DateDiff fonksiyonu bize e, buraya iki tane argüman alacak. Argümanlarından biri de işe giriş olacak. Şöyle yazayım. Cur date ise şu anki zamanı belirtir. Şu anki zamanı belirten fonksiyonumuz. Şimdi DateDiff fonksiyonu işe girişten cur date fonksiyonunun bize döndürdüğü e, değeri çıkarıyor ve bu değerdeki toplam gün sayısını bize vermekte. Bu şekilde göstereyim. Size toplam toplam gün olarak belirteyim. Ama biz sadece üç bin altı yüzün üzerindeki değerleri bulmak istiyoruz. Tabii bu değerleri çeksin nereden? T B L personelden ama üç bin altı yüzün üzerinde olanlar. Şunu alalım. Kopyalayalım ve diyelim ki üç bin altı yüzün üzerindeki değerleri bize ver. Dediğimiz zaman Berkay Karabul, Derya Aydın, Cemil Karabul, bunlar üç bin altı yüzün üzerinde olan değerler. Yani bu kişiler artık emekli sayılmakta. Teşekkürler, iyi günler dilerim.